Artık tekrardan uzaya gitmenin vakti geldi. Görüşürüz dünya. Görüşürüz dünya. Seni tanımak güzeldi. Evet, görüşürüz. Seni tanımak güzeldi dünya. Hadi bu jetpack işe yarasın. Görüşürüz. Gel bakalım, ben seni saklanayım. Gel lan buraya, havada dövüşeceğiz. O da neydi? Hayır, düşüyorum. Bu savaş son erecek. Sen biteceksin burada. <laughs> Ben varken mi asla bitemez bu savaş. <laughs> Yakalandım şimdi. O ses neydi lan? Neyse. Ne diyorsun? Evet, yani kollarından. Hayır, beni yine mi boynundan tuttun? Beni kaç kez tutuşuma. Isırma, ısırma. Bak sana ısırma dedim. Yo, ısıracağım ki. Ne oldu? Nom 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 nom. Aa! İşte böyle olur. Dra'nın kopyası. Dra'nın kopyası mı? Ben yendim be. Ayarları bozuldu da. Bir dakika, ne oluyor? Sen gördün işte.
Asla onu yenemezsin. Çünkü burada ben varım. Titan Robotman. Uf, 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 uf. Aa, öyle mi? Ben de seni soruyordum. Al bakayım bu bombayı. Hop. Bu bana işlemez. Sen de o zaman bu işini al. Ya yapma. Hayır. Devam edecek.